Oldu herhalde. Hayırlı akşamlar efendim. Nasılsınız? İyisiniz? İyi değil misiniz? Ya ne eksiğiniz var Allah'ın ya? İyiyiz diyelim, iyi olalım. İyiyiz inşallah, iyiyiz. Evet. Ben Milliyetçi Hareket Partisi Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mete Aslan. Nereden tanırsınız? Kırıkhan'daki askerliğimden tanıyamazsınız. Ama İskenderun'daki on beş yıllık belediye başkanlığımdan tanırsınız herhalde. Gittiniz mi hiç İskenderun'a? Gitmediniz mi yoksa? Ve gittiyseniz belediyeciliğin nasıl yapıldığını, huzur bir kent nasıl yaratıldığını biliyorsunuz demektir. Şimdi ben burada farklı bir şey konuşmak istiyorum. Yalnız bir uyarı yapmak istiyorum. Biz rakiplerimizle işimiz yok. Bir iddiamız var. Biz onlardan belediyecilik konusunda daha güçlüyüz, daha bilinçliyiz ve daha bilgiliyiz. Bunu kesinlikle iddia ediyorum. Varsa iddiası gelir televizyonda, gelir radyoda, gelir huzurunda onlarla tartışıyoruz. Benim otuz dört yılım delilikte geçti. Böyle danışmanlarla, bakanlarla falan büyümedim. Hep halkımla birlikte didişerek, onlarla mücadele ederek, hizmetlerini ayağına kadar götürerek otuz dört yılımı vermişim. Size yirmi altı Şubat, yani dünkü Hürriyet Gazetesi'nde Şükrü Küçükşahin'in bir yazısı var. Bunu okumayacağım size. Sayın Sadullah Ergin'le ilgili yazdıklarını lütfen okumanızı istiyorum. Kiminiz internetten, gazeteniz varsa gazeteden. Ki mukayese edebilme şansınız olsun diye. Ben burada siyasi konuşmadan öte yapacaklarımı konuşacağım. Biraz belki sıkabilirim ama sabırlı olun. Herkes projeyle övünüyor. Proje, proje, proje. Aslı var mı? Aslı yok mu? Bütçe belli mi? Personel belli mi? Yok. Salla Behçet salla. Nasılsa yapacağız. Çünkü on iki sene ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten Allah'a şükür nasip etmemiş hizmet onlara. Onları da hiç ekale almıyorum zaten. Zaten ikisi de A K P'yle aynı kafa, A B takımı uğraşıyorlar.
Bakın ben
kendi projelerimi kısaca size izah edeceğim.
Benim hayali hiçbir projem yok diye başlıyorum. Allah'ın takdiri ve halkın da teveccühüyle seçileceğime inandığım otuz bir Mart iki bin dört gününden sonra beş sene boyunca neler yapacağımı ve neler yapmayacağımı belediye yönetimindeki ilkelerimi sizlerle paylaşacağım. Beni seçerek şehri emin sıfatıyla şehrini emanet eden vatandaşımızın emanetine sonuna kadar sahip çıkacağım. Balkon konuşmaları yapıp da unutmadan, bugünden söylüyorum ki bana oy versin vermesin, tüm şehrin emanetini taşıdığım görev sürecince unutmayacağım. Oy veren vermeyen herkese eşit hizmet verebilmek için çalışacağım. Kimseye ve hiçbir bölge ayrım yapmayacağım. Samandağ ile Reyhanlı'nın, Antakya ile İskenderun'un, Altınözü ile Dörtyol'un, kısaca Hatay'ın her köşesinin kardeşliğine inandığım için bu birliğin korunmasına ve güçlenmesine katkıda bulunacağım. Nasıl ki bugün size oy almak için hayali projeler ile yalan söylemiyorsam, beş yıl boyunca da benden yalan söz duymayacaksınız. Emanet gördüğüm Hatay Büyükşehir Belediyesi bütçesinin tek kuruşunu zayi etmeden halkın yararına kullanacağım. Öncelikle bugün var olmayan Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin sağlıklı biçimde teşekkülü ve bundan sonraki yıllarda da kim tarafından yönetilirse yönetilsin aksamayacak kurumsal yapısını oluşturmak için çalışacağım. İlçe belediyelerin öncelikli ihtiyaçlarını dinleyerek ilçe belediyeleriyle çalışmalarımızı uyumlu ve koordineli biçimde yürüteceğim. Dev akvaryum yapmak için değil, Hatay'ın en ücra köşesinin kaliteli içme suyuna kavuşması için çalışacağım. Olimpiyat köyü yapmak için değil, her köyümüzde ve her mahallemizde gençlerimize spor yapma imkanı verecek spor alanları oluşturmak için çalışacağım. Amatör sporcularımıza elimizden gelen tüm desteği vererek Hatay'dan çıkacak olimpiyat sporcularıyla gurur duyacağız. Yat limanı yapmak için değil, kentimizin merkez ilçelerinin trafik planlaması ve otopark sorunlarını çözmek için çalışacağım. Bir şehrin marka kent olmasının yolunun dev projelerden değil, medeni altyapı sorunları çözmüş, yeşil alan ve spor alanların ulaşılabileceği artmış, mutlu ve huzurlu insanların yaşadığı bir yer olabilmesi için mümkün olduğu gerçeğini unutmayacağım. Başka illerin sanayilerinin öncelikleri değil, Hatay sanayici ve çiftçisinin sorunlarını öncelik konusu yapacağım. Her yere bedava zeytin fidanı dağıtıp kendi haline terk edilen köylülerimizi ve üreticilerimizi, üreticilerimizi başarısı tescilli Tariş veya Konya Şeker benzeri örgütlenmelerle herkesin ortak olacağı ve herkesin kazanacağı bir sistemde birleştirmek için çalışacağım. Önceliğim halkın organize olmasını sağlayarak ortak menfaatlerin oluşması, ardından da onların ortak menfaatlerinin korunması için olacaktır. Nüfusu iki yüz bin ile üç yüz bin arasında seyrettiği halde üç milyon nüfuslu kentlerden daha çok trafikte zaman kaybeden Antakya ve İskenderun halkının trafik sorunlarını çözmeye çalışacağız. Toplu taşıma alternatiflerini artırmak ve ulaşılabilir yapmak için çabalayacağız. Kısacası önceliği altyapı, temiz su, temiz hava, yol, ulaşım, doğru imar planlaması, yeşil ve spor alanları olan şehrimizin asli ve hayati sorunlarını çözmeden hayali ve gereksiz hiçbir yatırıma bu şehrin insanların bir kuruşu da harcamayacağıma söz veriyorum. Bu saydığım problemleri çözülmüş, hayat standartları yükselmiş bir şehre kavuştuğumuz zaman ise şehre yapılacak sembol projelere ben karar vermeyeceğim. Uygun alternatifler arasında halkın katılımı ve tercihleri yönünde karar verip hayata geçireceğim. Modern belediyecilik anlayışıyla günümüz dünyasında projeler halka dayatarak ve halka rağmen yapılamaz. Büyük ve herkesi ilgilendiren projeler halka sorulur ve kabul görürse uygulanır. Yakın zamanda yaşanan ve İstanbul Gezi Parkı'nda halka rağmen yapılmak istenen projelerin akıbetini sanırım iki A K P'li adayımız da iyi değerlendirememiştir. İskenderun'da alnımın akıyla tamamladığım on beş yıldan sonra göreve gelen C H P Belediyesi'nin başlatmış olduğu projeleri beş yılda ancak tamamlama çabalarını ve yeni hiçbir şey ortaya koyamadıklarını da gördükten sonra şunu rahatlıkla söylüyorum ki belediyecilik konusunda diğer adayların hayallerin bittiği yerde bizim gerçeklerimiz başlayacaktır. Çünkü yalan yok, gerçekler var. Hayal yok, tecrübe var. Ayrıştırma yok, birleştirme var. Dayatma yok, katılım var. Birileri değil, halkın önceliği var. Önümüzde gelen seçim sandığı değil, yerel seçim sandığı var. Ve bu sandığa gittiğinizde oy pusulasının en sağındaki doğruları yapacağını bildiğiniz M H P Büyükşehir ve ilçe belediye başkanlarının mührüne basarak oy vermenizi istiyorum. Bu benim Genel anlamda detaylar hepsi burada, vaktinizi almak istemiyorum. Tek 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 Hatay'ın bölgelerinden, mahallelerine göre bu saydıklarımı indirgeyerek hazırlamışım. Bunu inşallah yakında kitapçık haline getirip hepinize dağıtacağız. Ama hepsi akılla, fikirle ve yıllardır olduğu bu meslek içindeki deneyim ve tecrübemle, uçarak değil, yere basarak yazdığımız. Onun için değerli dostlarım, biz belediyeciliği bir meslek olarak kabul ediyoruz. Ve kendimizi bu meslekte otuz dört yılda yetiştiğimizi ve kendi doğup büyüdüğümüz Hatay'da gereken hizmetleri, birliği, beraberliği, saygıyı ve sevgiyi sağlamak için aday oluyoruz. İki, Suriye belasını bizi kaptırıp yarın Hatay'da sokabileceklerine inandığımız art niyetli kişilerin önüne geçmek için adayız. Eyalet sistemi için yapılan büyükşehiri engellemek için büyükşehir adayız. Ve en doğrusu da bu işi en iyi bildiğimiz için büyükşehire adayız. Sevgili hemşehrilerim, konuşsak çok konuşacak şey var ama kimseyi kötülemeyeceğiz. Ama iddia ediyoruz. Eğer Kırıkhan'da Mehmet kardeşimi bizi de büyükşehirde belediye başkanlığı yapacak olursanız, inanın bu söylediklerim hiçbir hayal değil, hep belediye başkanlığım döneminde yaptıklarımdır, yapacaklarımdır. Hele hele büyükşehir olunca imkanların daha çok, yetkilerin daha çok olduğunu düşünürseniz, karşılıklı paslaşmamız ve bu bölgeye suyundan, asfaltından, yolundan, parkından, çocukların kütüphanesinden aklına gelebilecek her türlü belediye yetkisinde, kanunların yetkisinde, devletin, hükümetin projelerine güvenerek değil, kendi kafamıza, kendi beynimize ve kendi ekibimize güvenerek yapacağımız projelerle huzura kavuşturacağımıza ben inanıyorum. Onun için bu saatte buradayız, onun için sizi ayakta bekletip konuşuyoruz. otuz Mart bir daha beş sene sonra gelecek. Eğer otuz Mart'ta bu irademizi kullanmazsak, yarın Allah korusun bir öncekileri gibi hiçbir hizmet görmeden veya yarın Hatay'ın karışması, bu getirilen Suriyelilerle düşünülen şeytanlıkların önlenebilmesi için yanlış yapmayın ve yarın vah be ne yaptık elim kırılsaydı demeyesiniz. Ama biz iddialıyız, inançlıyız ve yürekliyiz. Biz nasıl İskenderun yaşanırken çakallardan temizlediysek inşallah Hatay'ı da hep birlikte, kardeşçe, dostça ve birlikte yaşayabileceğimiz ülke için adayız.
otuz Mart'ta sandığa gidip otuz Mart'a kadar da gece gündüz çalışarak dostlarınızla, eşinizle hayatın istikbali için dedelerimizin kanı üzerinde ve kanıyla kazanılan bu toprakların yine heba edilip arazisi gibi, malı mülkü gibi satılmayıp yine Türk milletinin ve Türk insanının hizmetinde olabilecek bir Hatay'ın hakkını verelim ve sahip çıkalım. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Cenab-ı Allah önce devletimizi, bayrağımızı, milletimizi ve bizleri korusun. Ya Rabbi bizi her türlü kötülerden ve kötülüklerden korusun diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sevgili dostlarım, benim bir huyum var.